Yan yana sağ tıkla mızrak oluyor. Sağ tıkla fırlatabiliyor.
Allah Allah.
Tabii craft da var.
Ya Allah.
Ya hak. Bravo.
Bravo. Evet, evet. Yok lan.
Gitti.
Yemedi. Neyse. Bir şey olmaz.
Ben şey
Şöyle yapalım o zaman. Bunu koysak. Bunu ana.
aldım.
Aa oldu.
Abi.
Bak ne yaptım.
Evet evet güzel.
Bez bez
Bana yardım edeceksin ya. Aynen. Bana şuradan bir taş bloğu alsana ya.
sardım. <clears throat> Şeye. Tokmak.
Onu yakıp alevleyebiliyorsun onu. Çok güzel oluyor.
Tamam haydi gel.
Ama o şey.
Kim?
Ee, neydi lan? Kertenkele.
Amına. Gel buraya.
<laughs>
Şerefsiz.
Seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik. Ne yaptık ne ettik? Keman çaldık yok, zurna çaldık yok. Ne çalalım be kızım?
Nereye gidiyorsun? Gel gel buraya gel buraya gel. Buraya gel buraya gel.
İnanmıyorum. Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Lan gelir misin lütfen?
Buraya gel.
Vuramadım. <laughs> İşte.
<clears throat> Kaçtı kaçtı ya, gel buraya gel.
İtemler, uçaktaki itemler yenileniyor bu arada bazen bazen.
Allah Allah. Oha. Kıyamet kopuyor.
Abi deprem oldu. La miniri erd avakini deheziye. Dengek li erdê hat.
Son kişi olacaklar bunlar, belli oldu. Şöyle
Koş evet kaçmamız lazım. Koş eve kaç eve kaç.
Bu niye bize bakıyor?
Gel, atlayacak çünkü üstüne koşsana.
Niye bana koşsun oğlum, manyak mı? Ben ona bir şey yapmadım ki.
Abi öyle olmuyor işte abi bak sağdan abi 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 beş kişi oldular kaçsana.
Ananı arvadını, ananı arvadını. Ananı arvadını.
Abi
Senin ananı. Ama bu çok küfür konuşuyor.
Küfür değil, anonim. Kimin yaptığı belli olmayan. Günümüze kadar gelmiş.
Senin anonu kim yaptı belli olmasın, bana ne?
Ana kertenkele de bize koşuyor. Aa deli deli. Delidir delidir.
abi
Donla kovalıyor ya. Delidir, yakalayın.
bunlar eve vuracak saldıracak. İnşallah kırmazlar evi.
Niye eve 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 kim vuruyor?
Abi <laughs> gir içeri gir içeri.
Ne ayaksın oğlum?
Abi içeri içeri. Abi içeri.
Ne amına koyarım, siktir git.
Bak. O yirmi milyonu ver, yoksa seni paramparça ederim. Çıkart lan!
Evi vuruyorlar.
Bir tane vurdum, bir tane vurdum.
Evi,
Kovdum onu, kovdum, dur dur.
evi kırabiliyorlar ama şu an kıramazlar herhalde. Bilmiyorum.
Anam. Kapının önüne geldi. Miyavladı miyavladı. Deli deli. Deli kafayı yemiş.
Vallahi yapar öyle ya. Evime kırma. Evime evime kırma. Evi ben on üç tane odunla yaptım.
Burası bizim mahalle. Düveri.
Bizim mahalle şu artistlik mi yapıyor lan? He?
Evet Döveri. Burası bizim mahalle anladın? Burası bizim mahalle. Döveri.
Bunlara vur, para düşürüyor bazen. Ha bak para düşürdü.
Burayı. Aha.
Give him fuck me? What the I want the one the the one give him fuck me? Yes. Bak nimetsin, nimetliğini bil. Yani beni uyuz etme, harbiden çalarım sana. Duydun mu lan?
Abi buraya girmesek mi?
Ne gibi?
Adamın ağzına beyzbol topu vermişler.
<laughs> Harbi mi?
Oha.
Bu ne oğlum, her tarafında beyzbol topu var.
Bismillah. Mermiyi nereden koymuş, nereden çıkartmış? Allah'ım, Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Amin.
Bu var ya. Hiçbir şey de görmüyorum ha.
Aa,
Oğlum. Abi dur dur yakacağım yakacağım. Aman. Bağırma lan. Lan gel gel.
Su veri. Burası bizim mahalle. Su veri. Dur bakayım ben de yakayım bunu. Ya Allah. Saç spreyine. Oğlum öyle gitme.
Saç.
Arkanda. Amına koyayım. Yanın lan.
Craftlamam lazım.
Meşale yakayım. Burada ne? Ana Ümit. Bak.
Ne oldu?
Bak. Bak. Bak.
Gördüm gördüm.
Bu ne oğlum?
Tamam.
Adamın bağırsağını ağzına sokmuşlar. Bu adamlara bunu yapan bize ne yapmazlar ya Ümit.
<laughs> Çiğ köfte, çiğ köfteci adam gibi bak bak.
Bak bak. Bak buraya yeter mi bu? Bacak var.
Yeter mi bu? Aha. Aç elindeki poşeti bana doğru çevir.
Amına koyayım. Neredesin lan? Aha burada. Şerefsiz.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Geliyor.
Kaç kaç abi kaç. Abi kaç. Geliyor geliyor geliyor.
Amına. Beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Abi dur. Abi kaç kaç molotof atacağım.
Gelsene buraya.
Tamam molotof attım al.
Amına. Ben de attım. Yak yak yak. Ana beni kovalıyor, beni kovalıyor. İmdat. Oğlum kaç.
Abi kaç. Abi kaç geliyor geliyor geliyor.
Bebekleri var, bebekleri var. Bebekleri var. Isırıyor, ısırıyor.
Allahu Ekber.
Geliyor. Yardım et, yardım et.
Aa geldi.
Kaç, bu tarafa kaç, bu tarafa kaç.
Abi ölüyorum abi ölüyorum.
Bu tarafa kaç.
Abi ısırıyor ısırıyor abi ısırıyor abi ısırıyor. Al sana. <laughs> Abi ısırıyor ısırıyor.
Allahu Ekber.
Allah sıçtı. Al.
Oğlum oğlum ne lan?
Abi geliyor abi geliyor.